Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size internetten günlük para kazanmanın en etkili üç yöntemini anlatacağım. Hem de hiç yatırım yapmadan. Siz de fark etmişsinizdir, artık herkes evden çalışmanın ve dijital gelir elde etmenin peşinde. Peki, gerçekten bir günde para kazanmak mümkün mü? Kesinlikle evet. İşte iki bin yirmi beşin en çok kazandıran üç yöntemi. Birinci yöntemimiz, yapay zeka ile video içeriği üretmek. Elinizde bir telefon varsa hemen başlayabilirsiniz. YouTube Shorts, TikTok veya Instagram için CapCut gibi uygulamalarla harika içerikler oluşturabilirsiniz. Özellikle nasıl yapılır videoları, gizemli olaylar ve bebek içerikleri çok izleniyor. Tek bir viral video bile size günlük on bin izlenme ve güzel bir gelir getirebilir. İkinci yöntem, anket doldurarak para kazanmak. Swagbucks, Toluna ve ySense gibi güvenilir platformlarda sadece beş dakikanızı ayırarak bir iki dolar kazanabilirsiniz. Günde on anket doldurursanız üç yüz beş yüz T L arasında kazanç elde edebilirsiniz. Ödemeler direkt hesabınıza geliyor. Üçüncü ve en sevdiğim yöntem, freelance çalışmak. Fiverr, Bionluk veya Upwork üzerinden logo tasarımı, çeviri, seslendirme işleri alabilirsiniz. Yapay zeka araçlarıyla işlerinizi hızlandırıp, günde sadece bir iki iş yaparak bin T L üzeri kazanabilirsiniz. Bu yöntemlerin hiçbiri para yatırmanızı gerektirmiyor. Tek ihtiyacınız olan biraz zaman ve istek. Üstelik evden istediğiniz saatte çalışabilirsiniz. Eğer siz de başlamak istiyorsanız yorumlara başlıyorum yazın. Size özel bir yol haritası hazırlayalım. Bu bilgileri her yerde bulamazsınız, o yüzden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Furkan Çekmece, bir sonraki videoda çok daha değerli bilgilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.